Herkese selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizin için güzel bir trigonometri sorusu seçtim. Karekök Yayınları Soru Bankası kitabından. Gerçekten güzel bir kitap arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlara da tavsiye ederim bu kitabı ayrıca. iki senedir içerisinde güzel sorular çözüp sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Gerçekten hoş sorular var içinde. Tabii kendisini orta seviyenin üstünde gören arkadaşlar bu kitabı alsın. Kendini orta seviyenin altında gören, yani temeli tam sağlam olmayan arkadaşlar bu kitabı alırsa birazcık zorlanabilirler. Neyse çok uzatmayalım. Hemen soruya geçeceğim arkadaşlar. Tabii ki de her zamanki gibi soruya geçmeden önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Tanjantın toplam formülünden bahsedeceğim. İlk olarak hemen şöyle yazalım. Tanjant A artı B eşittir arkadaşlar. Tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B şeklinde bulabiliriz. Bir ikincisi de hızımızı arttırsın diye veriyorum arkadaşlar. Tanjant yüz seksen eksi alfa eşittir eksi tanjant alfa eşittir. yüz seksen derece, üç yüz altmış derece ve sıfır dereceye ekleme çıkarma yaptığınız zaman trigonometrik fonksiyonunuzda sadece işaret incelemesi yaparsınız. İsim değiştirmez. doksan ve iki yüz yetmiş dereceye ekleme çıkarma yaptığınız zaman arkadaşlar burada trigonometrik fonksiyonunuzda hem işaret incelemesi yaparsınız hem de trigonometrik fonksiyonunuz isim değiştirir. Sinüsse kosinüs olur, tanjantsa kotanjant olur arkadaşlar. Ona da dikkat etmeniz lazım. Tanjant kırk beşin de bire eşit olduğunu zaten biliyoruzdur diye düşünüyorum ama şöyle bir yazalım. Tanjant kırk beşte arkadaşlar bire eşittir dedikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Bir A B C üçgeninde tanjant A bölü üç eşittir tanjant B bölü iki eşittir tanjant C olduğuna göre C açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar A artı B artı C'nin yüz seksen derece olduğunu biliyorum, onu bir yazalım. A artı B artı C eşittir yüz seksen derece. Burada C'yi karşıya atarsanız A artı B açısı yüz seksen eksi C açısına eşit olacaktır. Şimdi ben tanjant A'nın da tanjant B'nin de tanjant C cinsinden değerini biliyorum. Tanjant A bölü üç eşittir tanjant C ise tanjant A eşittir üç tanjant C'dir. Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Hemen şöyle yazıyorum. Tanjant A eşittir üç tanjant C oldu. Aynı şekilde tanjant B bölü iki eşittir tanjant C ise ikiyi karşıya çarpım olarak atarsam tanjant B de iki tanjant C eşit olmuş oldu. Bu benim nerede işime yarayacak? Şu toplam fark formülünü kullanınca çok işime yarayacak. Tanjant A artı B'yi bulursam A artı B'yi de C cinsinden yazabilirim o zaman arkadaşlar. Hemen tanjant A artı B'ye bakalım. Tanjant A artı B eşittir tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B'dir. Şimdi tanjant A gördüğüm yere üç tanjant C, tanjant B gördüğüm yere iki tanjant C yazabilirim. Peki A artı B gördüğüm yere ne yazabilirim? yüz seksen eksi C yazabilirim arkadaşlar. Onu da şöyle yazalım. yüz seksen eksi C yazdım. Tanjant yüz seksen eksi C eksi tanjant C'ye eşit olur. O da eşittir. Tanjant A gördüğüm yere üç çarpı tanjant C. Tanjant B gördüğüm yere iki çarpı tanjant C bölü bir eksi tanjant A gördüğüm yere üç çarpı tanjant C, tanjant B gördüğüm yere iki çarpı tanjant C yazdığım zaman altı çarpı tanjant kare C elde etmiş olurum.
Düzenlersem arkadaşlar, hatta şu üst tarafta tanjant C parantezini alırsanız tanjant C'ler birbirini götürecektir. Burada sadece eksi bir kalacak. Eksi bir eşittir üç artı ikiden beş bölü bir eksi altı tanjant kare C elde etmiş oldum. İçler dışlar çarpımı yaparsam şuraya yazmak istiyorum. beş eşittir eksi bir artı altı tanjant kare C oldu. Burada eksi bir eşitliğin sol tarafına atınca altı eşittir altı tanjant kare C oldu. altıları sadeleştirdim. bir eşittir tanjant kare C elde etmiş olduk. Arkadaşlar tanjant kare C bire eşitse tanjant C bir ya da eksi bir olacaktır. Buradan arkadaşlar tanjant C'yi bir olarak kabul edeceğim ki çünkü tanjant C negatif bir sayı olursa B ile C daraç olacağından pozitif sayılar olacak. O zaman bu eşitliği sağlamayacak. Tanjant C de bire eşitse tanjant C'nin bir olduğu açı kaç derecedir? kırk beş derecedir diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.